Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. PES Yayınları AYT Matematik Branş Denemesi'nin çözümlerine devam ediyoruz. Deneme 5, video 3'teyiz. 21-30 arası soruları çözeceğiz. 21. örnekle başlayalım. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu bu şekliyle tanımlanmış. Buna göre 3 tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. Öncelikle bakın birinci maddeyle başlayalım. Burada bakın toplama olduğu için şöyle yazabiliriz. X1'de fx artı limit x1'e giderken 1 eşittir 5'miş. Burası sabit olduğu için zaten 1'dir diyebiliriz doğrudan doğruya. Bakın buraya bakacağız. Bir kritik bir nokta olduğu için sağdan soldan bakmamız lazım. X 1'e giderken sağdan giderken bakın 1'in sağında 3x artı 2'ye bakacağız. Ve yerine yazdığımızda 1'i burası 5 yapar. Limit x 1'e soldan yaklaşırken ise x kare artı x'e bakacağız. Bu da 2 yapar. Sağdan soldan eşit olmadığı için ben bir de limit zaten vardır diyemiyoruz. Limit yoksa böyle bir 5 gibi bir sonuca da ulaşamayız. O zaman birinci maddemiz yanlış. İkincide ise bakın şunu şöyle yazabiliriz öncelikle. Limit x 5'e giderken fx'in mutlak değeri 17'ymiş. Burada bakın 5 yine kritik bir nokta olduğu için sağdan ve soldan bakmamız lazım. O zaman limit x 5'e sağdan yaklaşırken 5'e sağdan yaklaşırken doğrudan artık değerini yazalım. 5'in sağında 2x eksi 27'ye bakacağız. Öncelikle mutlak değer yazmıyorum. 5'i yerine yazdığımızda bakın 15 eksi de burada ne yapar? 27'den dolayı 10 pardon. Eksi 17 yapar. Mutlak değer olduğu için artı 17 yapacak. Sağına bakıyorum. Limit x 5'e soldan yaklaşırken sağa zaten baktık. 5'in solunda ise 3x artı 2'ye bakacağız. Bu da yerine yazdığımızda 17 yapar. Ve dışında mutlak değer olduğu için burası, yani buranın sonucu eksi 17'de olsa artı 17'de olsa sonuç 17 olacağı için buradaki limit vardır. Bu doğrudur. Buna baktığımızda ise bakın 5'in sağında öncelikle buna bakalım. Limit x 5'in sağında fx şöyle yazalım. Eksi limit x 5'in sağında fx şeklinde yazılır. Zaten bulmuştuk. Bunlardan yararlanacağız. 5'in sağında eksi 17'dir. Ama mutlak değer içinde eksi burada yine eksi 17'dir. Burada baktığımızda bakın burada mutlak değer 17 yapar. Artı 17'den birinci kısmı 34 yapar. İkinci kısmına bakalım. Eşittir demiş. Acaba eşit mi? Limit x 5'e soldan yaklaşırken fx'in mutlak değeri Eksi limit x 5'e soldan yaklaşırken fx'in değeri. Bakın 5'in solunda hemen bulmuştuk, burada 17 çıkmıştı. Mutlak değer içinde 17 eksi 17 olacak. Bakın buranın sonucu 0 çıktı. O zaman demek ki bunlar birbirine eşit değil. Eşitlik sağlanmadığı için 3. maddemiz yanlıştır. Yalnız 2 cevabımız A seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için böyle bir eşitlik verilmiş iki tane. Buna göre verilen 3 tane ifadeden hangileri her zaman doğrudur diyor. Birinciye baktığımızda x eşittir 1 apsisi noktada f fonksiyonu süreklidir diyor. Bakın şu eşitlikten dolayı bunu söyleyebiliriz. Çünkü burada sağdan soldan limit birbirine eşitmiş ve f1'in değeri de eşitmiş. O zaman burada kesinlikle süreklidir. X1 apsisi noktada g fonksiyonu sürekli değildir diyor. Ama biz şey bilmiyoruz ki, yani limit x1'e giderken gx ile g1 değeri birbirine eşit mi değil mi bilmiyoruz. Eğer eşitse burada süreklilik vardır. Değilse sürekli değildir. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. X2 apsisi noktada f ve g fonksiyonları sürekli değildir. Bunu da bilemeyiz. Çünkü neden? Şöyle yazılabilir aslında bu. X2'ye giderken fx eksi limit x2'ye giderken gx eşitmiş f2 eksi g2'ye. Böyle olması, yani şunun f2'ye eşit olması bunun da g2'ye eşit olması anlamına gelmiyor. Mesela örnek olarak söyleyeyim. Bunun değeri 7'dir. Bunun değeri de mesela 5'tir. Bunu çıkardığımızda buradan 2 gelir. Belki f2'nin değeri burada 3'tür. G2'nin değeri de 1'dir. Yine sonuçta 2 gelebilir. Bu eşitlik sağlanması bunların eşit olduğu anlamına gelmez. Sürekli değildir. Bu şekilde olabildiği gibi tam tersine eşit de olabilir. Yani bunun sonucu mesela 7 iken bunun sonucu da 7'dir. İşte bunun sonucu burada 5 vermiştik. Bunun sonucu da 5 olabilir. O zaman burada bakın süreklilik olabilir de olmayabilir de. Bunu da kesinlik vardır diyemiyoruz. Yalnız bir cevabımız A seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu x kare artı 4x eksi 3 biçimde tanımlanmış. G fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilirdir. G bileşke f'in türevi 0 denkleminin kökleri x eşittir a ve x eşittir b olmak üzere a artı b eksi 1'dir. F türev gx de 0 eşitliğini sağlayan x gerçel sayısı yoktur. Aslında hiçbir zaman 0 olamıyormuş bu. Buna göre f bileşke g'nin türevinin 0 yapan x değeri sorulmuş. Öncelikle şu türevi alalım. Ne aradığımızı bilelim. Burada bakın g türev x çarpı f türev gx eşittir 0 arıyoruz. Bakın şurada 3. maddede ne demiştik? Bu hiçbir zaman 0 olamıyordu. Yani burası 0'dan farklıymış. O zaman bakın g türev x'i 0'a eşitleyen x değerini arıyoruz. Şimdi gelelim. Bakın şurada bu türevi de alacak olursak f türev x çarpı g türev fx eşittir 0 denkleminde iki tane kök varmış. Öncelikle f türev x'i buradan bulabiliriz. F türev x eşittir 2x artı 4'tür. Yani şunun yerine 2x artı 4'ü yazalım. Ve bu eşitliği sağlayan iki tane x eşittir a ve x eşittir b gibi iki tane değer varmış. Zaten bakın burayı 0 yapan değer eksi 2'dir. O zaman demek ki ya a ya b birinden biri eksi 2'ymiş. Bu eksi 2 olsun, fark etmez. Toplamları eksi 1 yapacağına göre demek ki b de 1'miş. Bu ne demek? Aslında ikinci kısımda x yerine 1 yazdığımızda sonuç 0 çıkıyormuş. Yazalım. G türev f1 eşittir 0'mış. F1'in sonucunu da burada yerine yazıp bulabiliriz. 1'in karesi artı 4 eksi 3'ten dolayı buranın sonucu 2 yapar. Burası 2'ymiş. Yani bu ne demek? G türev 2'nin sonucu 0'mış. Zaten biz bunu arıyorduk. G türevi 0 yapan x değerini arıyorduk. X 2'ymiş. Cevabımız E seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonların grafikleri dik koordinat düzleminde verilmiştir. Y eşittir fx'in ikinci dereceden bir fonksiyon, gx'in ise doğrusal fonksiyon olduğu bilindiğine göre 3 tane ifadeden hangileri her zaman doğrudur diyor. Bakın g türev 3 bölü 2 demek 3 bölü 2 apsisli noktada g'nin üzerine geldiğinizde bu noktada çizilen teğetin eğimi. Zaten doğrusal olduğu için bu doğrunun kendi eğimiyle doğrudan doğruya birebir eşittir türev. O zaman eğim bakın dar açıdır. Dar açı olduğu için buradaki türev pozitiftir. Sıfırdan büyüktür. Bu noktada bakın f fonksiyonu için çizilense eğim şöyle bir şeydir. Teğet çizdiğimizde bunun eğimi geniş açı olduğu için negatiftir. Önünde de eksi var. Eksi ile eksiden dolayı burası pozitif yaptığı için toplamı sıfırdan büyüktür. Birinci madde doğrudur. F türev eksi 4. Eksi 4 şurada bir yerde olsun. Bakın hemen f türev eksi 4'e geldiğimizde, yani şundan bahsediyor, devam ettirdiğimizde artandır. O zaman artan fonksiyonların türevi ne olacak? Pozitif olacaktı. Pozitiftir. G türev eksi 4 burada artandır. Zaten kendi eğimiyle aynıdır. Sabittir doğrusal olduğu için. Bu da pozitiftir. Çarpımlar sıfırdan küçüktür demiş. Bu yanlıştır. F türev 0 şu noktadan bahsediyor. Bakın tam tepe nokta olduğu için burada türevi 0 olacağı için buna 0 diyoruz. G türev 0 zaten bunun kendi eğimidir. Bu pozitiftir. Çarpımı 0 olması lazım. Sıfırdan farklıdır diyor. O zaman bu da yanlıştır. Yalnız bir A seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonu türevinin grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın türev grafiğidir. Buna dikkat edelim. Tabloda inceleyelim. Hemen x diyelim. Şöyle a var. A'da bakın çift katlı köktür. Ben çift katlı kökleri şöyle gösteriyorum. Eşitlikte var. B'de ise tek katlı köktür normal. Bakın B'nin sağında pozitiftir. Pardon, negatiftir. Çünkü aşağı inmiş. Burada pozitiftir. Burada pozitiftir. Bakın bu da türevin O zaman fonksiyonu kendisini yorumlayacak olursak bakın şöyle yorumlayacağız. Burada fonksiyon artandır. A noktasına geliyor, yine artan oluyor. Burada küçük bir düzleşiyor ya da işte burada bir küçük bir durma var. Sonrasında da azalacak. Yani A'dan önce de artacak, A'dan sonra da artacak. Bakın şıklara baktığımızda D şıkkında A'dan önce artıyor. Şurada böyle bir dönme yapmış. Sonrasında döndükten sonra yine devam etmiş. B'den sonra azalmaya geçmiş. Cevabımız D şıkkında. Yukarıda dikdörtgenler prizması şeklinde bir kutu gösterilmiştir ve kutuyla ilgili bazı bilgiler de verilmiş. Bakın kapaklar, üst kapaklar kapandığında birbirine eş iki tane dikdörtgenmiş. Buradaki bilgilerde bahsedilmiş. Boş olan bu kutunun içine dikdörtgenler prizması biçiminde hediye kutusu üst taban ve yan yüzeylerle arasında birer birim boşluk bırakılıp tabanları çakışacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre bu hediye kutusunun hacmi en çok kaç birim küptür diyor. Bakın yüksekliği 2x artı 1 ise alt taban çakışacak üstten, o zaman boşluk bırakılacaksa bir birimlik. O zaman demek ki buraya yerleştireceğimiz böyle bir hediye kutusu düşünelim. Hediye kutusunun yüksekliği 2x olur. Normalde 2x artı 1'di çünkü. Bakın şu 4 eksi x. Şurası da 4 eksi x'ti. Buranın tamamı 8 eksi 2x'tir. O zaman bir birim bu taraftan, bir birim bu taraftan boşluk bırakılacağına göre bizim buradaki hediye kutusunun bakın şu kenarı 6 eksi 2x olur. Yine bakın x artı 2 idi. Bir birim buradan, bir birim buradan boşluk bırakılacağına göre burası da x artı 2 değil de artık x olacak. 2 birim etraftan. Demek ki bazı boyutlar, yani ayrıtlarını bulmuş olduk biz içine yerleştireceğimiz hediye kutusunun. O zaman bunun hacminden bahsediyor. Bunun hacmi x çarpı 2x çarpı 6 eksi 2x'tir. Hemen toparlayalım bunu. 2x kare içeriye dağıtacağız. 2x dağıttığımızda 12x kare eksi 4x küp yapar. Bunun maksimum olmasını istiyorsak öncelikle ekstremum noktasına bakmamız lazım. Türevine bakalım. 24x eksi 12x kare olacak. Bunu sıfıra eşitleyeceğiz. 12 ile sadeleştirebiliriz. 2x eksi x kare eşittir 0 olur. X parantezini alırsak 2 eksi x eşittir 0'dan. Buradan x 0 gelir ya da x buradan 2 gelecek. Bakın x bir kenar uzunluğu olduğu için 0 olma şansı yok. Sadece 2 olabilir en az. Bu hediye kutusunun hacmi en çok kaç birimdir diyor. O zaman şurada yerine yazacağız. Bakın düzenlenmiş hali. İsterseniz şurada yerine yazalım. 2 yerine yazdığımızda 2 çarpı 2'nin karesinden 4. 6 eksi 2 çarpı 2'den 4. Şurası 2 yapar. Çarptığımızda ise 16 yapar. Cevabımız C seçeneğinde.
Bir deneyde gözlemlenen bakteri sayısının x'inci saniyedeki sayısını veren fonksiyon fx olmak üzere bu bakteri artışının hızı ise bakın şöyle türevle gösterilmiş 4x denklemiyle veriliyormuş. Bu deneyde başlangıçta gözlemlenen bakteri sayısı 20 olduğuna göre 15. saniyede gözlemlenen bakteri sayısı sorulmuş. Bakın f türev x demek dfx bölü dx. Bu 4x ise integralini alıp fx'i öncelikle bulmamız lazım. 4x dx'in integralini alırsak 4x kare bölü 2 artı c'dir. Yani 2x kare artı c yapar. Bu da fx'tir. Şimdi bazı bilgiler verilmiş. X0 için 20'ymiş. Yani f0'ın sonucu 0 yerine yazdığımızda 0 artı c 20 yapıyormuş. C'yi bulmuş olduk. Yani fx fonksiyonu tekrar yazacak olursak 2x kare artı 20'ymiş. Bize f15 sorulmuş. 2 çarpı 15'in karesi 225 artı 20'den bu da 470 olacak. Cevabımız A seçeneğinde. N pozitif bir tam sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde x artı y eşittir 2 doğrusu ve eksenler arasındaki kalan bölgenin üçgensel bölge y eşittir n'inci dereceden kök x eğrisi ile şekildeki gibi iki bölgeye ayrılmıştır. Mavi renge boyalı bölgenin alanı kırmızı renge boyalı bölgenin alanının iki katıdır. Yani burası A ise burası 2A'ymış. Buna göre demiş n değeri kaçtır diyor. Biz şunu da biliyoruz. Bakın şuranın 1'e 1 olduğunu da biliyoruz. Bu bir kenarda dursun. Burada bakın 3A'nın üçgenin alanından dolayı 2 çarpı 2 bölü 2'den dolayı 2 olduğunu gördük. A buradan 2 bölü 3'müş. Bakın 2 bölü 3 ise buradaki mavi bölgenin alanından yararlanmaya çalışalım. Burası 1 ise burası 1 ise bakın şurası da 1 olacağı için şu üçgenin alanı 1 çarpı 1 bölü 2'den dolayı 1 bölü 2 yapar. 2A dediğimiz alan hemen A'yı 2 bölü 3 bulmuş, 4 bölü 3'tü. Şu kısmını 1 bölü 2 olarak bulduk. O zaman bize şu kısmı lazım. Bu kısmı da bulalım. 4 bölü 3'ten eğer 1 bölü 2'yi çıkarırsak burası 2 ile burası 3 ile 5 bölü 6 yapacak. Yani şu kısım 5 bölü 6'ymış. Bu kısmı integralle göstermek istersek şöyle gösterirdik. Bakın 0'dan 1'e kadar kök x n'inci dereceden dx 5 bölü 6'ymış. Burada x üzeri 1 bölü n yine integral 0'dan 1'e kadar dx 5 bölü 6 ise şunları birbirine karıştırmayalım. X üzeri 1 bölü n artı 1 ve aşağıya 1 bölü n artı 1 yazdığımızda ve 0'dan 1'e kadar aldığımızda 5 bölü 6 yapıyormuş. Zaten bakın 1'i yerine yazdığımda burası gideceği için üstünü hesaplamayacağım. Burada 1 bölü Burada 1 artı n bölü n payda eşitlersek bu 5 bölü 6'ymış. Ters çevirdiğimizde n bölü n artı 1 eşittir 5 bölü 6 ise bakın n'in de buradan 5 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneğinde. Önden görünümü 50 x 20 boyutlarında dikdörtgen biçiminde olan bir çanta aşağıda verilmiştir. Bakın şu sarı kısım parabolik olarak bir kapağı varmış. En kısa uzaklık 8 birim diyor. Buna göre mavi renge boyalı bölgenin alanı sarı renge boyalı bölgenin alanından kaç birim fazladır? Bakın şu sarı bölgeye A diyelim. Buraya da B dersek aslında B eksi A sorulmuş. Burada dikkat edeceğimiz toplam alan eğer bakın 50 ile 20'yi çarparsak 1000 birimdir. Buradan A'yı çıkarsak B'yi buluruz. B yerine bunu yazarsak 1000 eksi A eksi A'dan dolayı da aslında bizden sorulan 1000 eksi 2A'dır. Bu bir kenarda dursun. Aslında parabolün alanını bulursak eğer şuradaki arada kalan alanı bulursak rahatlıkla artık sonuca ulaşırız. Şurayı başlangıç noktası olarak kabul edelim. Şurası 50'dir. O zaman tam orta nokta alırsak burası 25'tir. Ve toplamda 20 birimse 8 burada varsa burası da eksi 12 olur aşağıya kadar. Daha doğrusu 12 birimdir şurası. Şöyle yazalım, 25'e eksi 12 noktası olarak yazalım. Bunu yardımcı olarak kullanacağız. Biz öncelikle parabolün denklemini yazmaya çalışalım. Y eşittir a çarpı x eksi 0. Zaten bir tane kökü şurada kesiyor. Bir de 50'de kestiği için x eksi 50 şeklinde yazabiliriz. Hatta şöyle yapalım. A çarpı x kare eksi 50x diye yazalım. Hemen yardımcı noktadan şu noktadan yararlanalım. Tepe noktasından. Eksi 12 eşittir a çarpı 25'i yerine yazarsak 25'in karesinin 625 eksi burada 25'i yerine yazarsak eğer a bakın 50 ile 25'in çarpımından dolayı 1250 olacak. Çıkardığımızda burası a çarpı eksi 625 yapar. Eşittir eksi 12'ymiş. A da buradan 12 bölü 625 olacak. Aslında parabolü son olarak şöyle yazalım. 12 bölü 625 a'yı yerine yazalım. X kare eksi 50x. Şimdi artık bakın bunu buradaki alanı A alanını bulmak istiyorsak integralden yararlanacağız. Bakın 0'dan 50'ye kadar şunu yerine yazarsak bakın aşağıda olduğu için negatif bir alan buluruz. Negatif bir alan bulmak istemiyorsak o zaman ne yapacağız? Bakın şunu eksiyle yani önüne bir eksi koyarak şöyle diyeceğiz. 12 bölü 625 x kare eksi 50x dx.
Diyelim. Şimdi şunu öncelikle öne alalım. Eksi 12 bölü 625 ve buradan da integrali almaya başlayalım. X küp bölü 3 eksi 50x kare bölü 2'den 25x kare yapar. Ve 0'dan 50'ye kadar. 50'yi yerine yazalım. Eksi 12 bölü 625. 50 yerine yazdığımızda 50'nin kübü bölü 3 eksi 25 çarpı 50'nin karesi olacak. Ortak 50'nin karesi olduğu için öne alalım. 12 625 olsun. 50'nin karesini alacağım ve hatta sadeleştirebilmek için 50 çarpı 50 olarak alacağım dışarıya. Burada bakın sadece bir tane 50 kaldı. 50 bölü 3 oldu. Burada da sadece 25 kaldı. Buradan da artık şunu yapabiliriz aslında. İçerinin sonucunu doğrudan doğruya bulabiliriz. Sadeleştirelim. Bakın 25'e bölsem 2, 25'e bölsem 25 yapar. Burada da bu sadeleşse 2 yapar. Dışarısı eksi 48 oldu. İçerisi ise bakın 3 ile hemen genişletirsek eksi 75 yani eksi 25 bölü 3 yaptı. Şunlar sadeleşirse eğer 16 yapar. Yani 16 çarpı 25'miş buradaki alan. Aslında 10 ile çarparsak 250, 6'ya 150 yani burası 400'müş. Artık bakın şurası 400 ise tamamı bize soruluyordu. Mavi kısmı ne kadar fazladır? 1000 eksi 2 çarpı 400. Bu da 1000'den şurası 100 değil 1000 olacak tabii. 1000 eksi 800. Bu da 200 olacak cevabımız D seçeneğinde. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli f fonksiyonun grafiği dik koordinat sisteminde gösterilmiştir. Buna göre 1'den 2'ye kadar f türev x kare x dx integralinin değeri kaçtır diyor. Değişken değiştirme yapalım. X kare yerine u dersek 2x dx eşittir du yapar. Buradan da x dx eşittir du bölü 2 yapar. Hemen bunu şöyle alalım. Bakın şuraya alalım. Sınırı önce yazmıyorum. Hatta 1 bölü 2'yi de başa alayım. 1 bölü 2'yi aldım. Buradan f türev u x dx'e du demiştik. Du bölü 2 idi ama 1 bölü 2'sini başa aldık. Sınırlara bakıyorum. Bakın 1'i burada yerine yazarsam 1'in karesinden yine 1 yapar. 2'yi yerine yazarsam 2'nin karesinden 4 yapar. Yani 1-4 aralığında f türev u du sorulmuş. Buradan bakın 1 bölü 2 dışarıda dursun öncelikle. İntegralini aldığımızda burası fu olur. 1'den 4'e kadar. Bu da 1 bölü 2 f4 eksi f1 sorulmuş. F4'ün sonucu sonra da verilmiş zaten 2b'ymiş. F1'in sonucu da 2a'ymış. Burası 1 bölü 2. 2 parantezini alırsak b eksi a yapar. Şunlar sadeleşirse cevabımız da b eksi a'dır. Bu da cevap olarak B şıkkında.
Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Yorumlarınızla gelecek projeler için bana yön verebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.